Burada AK Parti'nin yanında vazgeçtik burada.
Nureddin Nebati.
Çeşmeli Kızkalesi otoyolunu 27 Nisan'da temelini atıyoruz. Hayırlı olsun. Erdemli Sorgun Barajı'nı tamamladık. Açılışa hazır. Hep beraber açılış yapacağız. Akkuyu'yu söyledim az önce. Onu da yapıyoruz. Yani hem ülke bazında hem Mersin bazında çalışıyoruz. Mersin Gülnar Yolu Nükleer Enerji Santrali kavşağında 420 metre viyadük ve üst geçi için hazır. Onun da açılışını hep beraber yapacağız. Akdeniz sahil yolu Aydıncık Gölcük arasında 3 tünel, bir viyadük olmak üzere toplam 5,6 kilometre yol açılışa hazır. Hep beraber açılışı yapacağız. Ve 2024 yılın sonunda da inşallah hızlı trenle Mersin'den Adana'ya, oradan da Antep'e 2 saat 15 dakikada gideceğiz. Şimdi bunlar bunu da beğenmez. Herkesin beklediği, bütün Mersinlerin beklediği, aslında Adana'nın da beklediği. Bizim bir havaalanımız var. Çukurova Bölgesel Havaalanı. Adana'da rahatlayacak, Mersin'de rahatlayacak. İnşallah önümüzdeki Haziran'ın sonunda tarifeli uçuşlar başlıyor. Hayırlı olsun.
Suyunu milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Yola devam diyoruz.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonlar.
Şey dedin ya.
Ya otobüsün arkasına gel diyorum.
Hayırlı olsun.